Sevgili arkadaşlar, sayısal mantık dersimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda çizgi grafikleri çalışacağız. Başlıyoruz. Çizgi grafikler hem yatay hem düşey olarak bilgi içeren grafiklerin X ve Y eksenleri üzerinde bir doğru şeklinde uzandıkları kabul edilir. Genellikle karşılaştıran, karşılaştırılan iki nicelikten biri X ekseni boyunca, diğeri Y ekseni boyunca yer alır. Sevgili arkadaşlar, lütfen grafiğimizi inceleyin. X ekseninin olduğu yerde günler, Y ekseninin olduğu yerde maç sayısı bize verilmiş. Bu ne anlama geliyor? Hemen aşağıdaki açıklamayla grafiğimizi hep beraber yorumlayalım. Yukarıdaki grafik bir halı sahada yapılan maç sayısının günlere göre dağılımını göstermektedir. Buna göre bir. Pazartesi günü halı sahada altı maç yapılmıştır. Sevgili arkadaşlar, pazartesi gününü x ekseni üzerinde günler yer aldığı için x ekseni üzerinde pazartesi gününü buluyoruz ve grafiğimize doğru götürüyoruz. Grafik y ekseninde, yani maç sayısında bizi nereye götürdü? altıya götürdü. O halde evet, pazartesi günü halı sahada altı maç yapılmıştır. Devam edelim. iki. Pazartesi ve çarşamba günleri halı sahada yapılan maç sayısı aynıdır. Bakıyoruz pazartesi ve çarşamba günlerine. Gerçekten her ikisi de aynı noktaya götürüyor bizi. İkisi de altı çıkıyor arkadaşlar. üç. Halı sahada en fazla maç cumartesi günü yapılmıştır. Şimdi en fazla maç dediğine göre maç sayısı olan eksene gidiyorum. En fazla on dört var. Bakalım on dört x ekseninde hangi günle eşleşmiş? Cumartesi günüyle eşleşmiş. O halde en fazla maç cumartesi gününde gerçekleşmiştir. Şimdi çok önemli. Halı sahada bir haftada toplam altmış altı maç yapılmıştır. Bu noktada şu uyarıda bulunmamız gerekiyor. Çoğu arkadaşımız toplam maç sayısını bulurken buradaki ifadeleri topluyor. Ancak bu ciddi bir hatadır. Neden? Çünkü bazı günler aynı sayıda maç yapılmış olabilir. Nitekim bakarsanız haftanın yedi günü varken sadece burayı topladığınızda bir, iki, üç, dört, beş tane değişkeni toplamış olursunuz. Haliyle eksik bulursunuz arkadaşlar. O yüzden Bir haftada toplam kaç maç yapıldığı sorulduğu zaman x ekseni üzerindeki değişkenlerimizi tek tek yazmak durumundasınız. Yani pazartesi altı, salı günü sekiz, çarşamba günü altı, perşembe günü on, cuma günü on iki, cumartesi on dört ve pazar günü on olmak üzere hepsini toplamamız gerekir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi birinci örneğimiz, bakalım bu grafik neyin grafiği? Bir tarafta zaman, bir tarafta çözülen soru sayısı var. Şekildeki grafikte bir öğrencinin çözdüğü soru sayısının saatlere göre değişimi gösterilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öğrenci toplam yüz kırk soru çözmüştür. Hayır arkadaşlar, öğrenci altıncı saatin sonunda toplam yüz on tane soru çözmüştür. Bu yanlış bir ifadedir. B şıkkı üç ile dört saatleri arasında soru çözülmemiştir. üç saatte bakıyorum, öğrenci yetmiş soruda. dördüncü saate bakıyorum, öğrenci yine yetmiş soruda. Demek ki arkadaşlar gerçekten üç ile dört saatleri arasında soru çözülmemiştir. Devam ediyoruz. Bir malın miktarlara bağlı olarak değişen birim satış fiyatı yukarıdaki doğrusal grafikte gösterilmiştir. Burada birim, burada da satış fiyatı yer almakta. C eksi A yirmi dört. Arkadaşlar kendi arasındaki değişimi bize sormakta. Peki şöyle düşünün lütfen. C eksi A denmiş. C nereye gidiyor? beşe. A nereye gidiyor? elliye. Peki bunların arasındaki değişim kaç birim? kırk beş birim. kırk beş birimlik değişim ne kadar sonuçlanmış? yirmi dört ile sonuçlanmış. Buna göre C eksi B kaçtır? Peki C beş iken B'miz yirmi mi? Bunların arasındaki fark on beş mi? Diyeceğimiz şu. kırk beş birimlik değişiklik. kırk beş birimlik değişiklik yirmi dört ile sonuçlanıyor. Buna göre on beş birimlik değişiklik kaç ile sonuçlanır? Arkadaşlar burada nasıl bir orantı var? Doğru orantı var. O halde içler dışlar çarpımı yapılır. kırk beş çarpı x eşittir on beş çarpı yirmi dörtten x eşittir sekiz olur arkadaşlar. Devam edelim. Evet, güzel bir grafiğimiz var. Zaman ve satılan ev sayısı arasında bir kıyaslama yapmamız isteniyor. Belli iller verilmiş bize. Buna göre bu illerde satılan evlerin sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İstanbul grafiğini mavi renkle gösterelim.
Ankara grafiğini kırmızı renkte gösterelim. Ve bunların arasındaki kıyaslamayı yapalım. Kıyaslamamız çok basit. Yıl bazlı olarak kim daha büyüktür bunu göstermemiz isteniyor. Oldukça basit. iki bin on yılında kırmızı olan mavi olandan daha büyük, yani Ankara İstanbul'dan daha büyük olacak. iki bin on bir yılında yine kırmızı maviden daha büyük, Ankara İstanbul'dan daha büyük olacak. iki bin on iki yılında kırmızı maviden daha büyük, Ankara İstanbul'dan daha büyük olacak. iki bin on üç yılında bu sefer mavi daha büyük, yani İstanbul daha büyük olacak. Geriye kalan iki şıkkımızda da aynı ve son yıl olan iki bin on dört yılına bakıyorum. Mavi yani İstanbul Ankara'dan daha büyük. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Geldik dördüncü örneğimize. Güzel bir soruya benziyor. Şekildeki grafik bir mağazadaki A, B, C, D, E mallarının alış satış fiyatlarını göstermektedir. Buna göre bu mallardan kar yüzdesi en fazla olan hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat etmeniz gerek. Alış fiyatı, satış fiyatı, bunlar üzerinden kar hesabı yapmanız lazım. Öncelikle elli birim fiyata alınmış, elli birim fiyata satılmış. Yani hiç kar elde edilmemiş. Peki B'ye bakın lütfen. yetmişe alınmış, seksene satılmış. Yani B için on birimlik bir kar var diyebilirim. Bunun yüzdesini henüz bulmadık. C için seksene alınmış, doksana satılmış. Yani C için de on birimlik. Dikkat ederseniz bakın hepsi için tam on birimlik bir kar var arkadaşlar. Hepsi için nereye kadar? E'ye kadar on birimlik bir kar var. Peki kimin yüzdesi daha fazladır? Arkadaşlar tabii ki alış fiyatı düşük olanın yüzdesi daha fazladır. Çünkü hepsi aynı miktar kar elde etmiş. Örnek vermek gerekirse iki büyük sayı arasından size gösterelim. Sizin on liranız var, bir lira kazandınız. Sizin bin liranız var, bir lira kazandınız. Buradaki yüzdeniz buradaki yüzdeye göre oldukça fazladır. Burada siz bir bölü on oranında bir kar elde etmişken burada bir bölü bin oranında kar elde etmiş olursunuz. O yüzden alış fiyatı küçük olanın karı daha fazladır. B doğru cevabımızdır.